Muhterem kardeşlerim, hepinizi hürmet ve muhabbetle selamlarım. İslam'a davet hususunda sorumluluklarımızı ve bütün bir insanlığa karşı borcumuzu, vazifemizi konuşuyorduk. İslam'a davetin muhatapları da diyebiliriz bu meseleye. Değerli kardeşlerim, kaçamayacağımız bir görev vermiş Allah Celle Celaluhu. Sık sık okuduğumuz bir ayet-i kerime, Ali İmran Suresi yüz onuncu ayet-i kerime. Küntüm hayra ümmetin, siz ümmetlerin en hayırlısısınız. Nereden bu hayırlılık? Uhricet linnas, insanlar için çıkarılmışsınız. Ne yapacağız insanlara? Te'muruna bil maruf ve tenhevne anil münker. Onları maruf olana, dinin ve aklın güzel gördüklerine davet edeceksiniz. Bunu emredecek, yaygınlaştıracak, yaşatacak, hakim olmasını isteyeceksiniz. Buna çabalayacaksınız yani. Ve insanları ve tenhevne anil münker, münkerden, yani hem dinin, şeriatın hem de aklın çirkin gördüğü işlerden onları nehyedeceksiniz, alıkoyacaksınız ve kötülüğün yeryüzünden kaldırılmasına çabalayacaksınız. Siz Allah'a iman eder, Allah'a teslim olur, insanları da buna davet etmek borcunda olan insanlarsınız. Değerli kardeşlerim, Ümmet-i Muhammed'in yeryüzünde varoluş amacı budur. Müslümanlar bilir ki sadece kendilerinin inanmaları ve inandıkları gibi yaşamaları yetmiyor. Zarardan, ziyandan, hüsrandan kurtulabilmek için. Çünkü bu dünyada gayrimüslimler de var. Kafirlerle, münafıklarla iç içe yaşıyoruz. Yani bir evin kenarındaki ev yanmış, tutuşmuş ise bu bitişikteki ev çok da rahat edemez. O da yangını söndürmeye koşar çünkü evine sirayet edecektir yani. O yüzden sadece kendimizin, Müslümanların İslam'ı çok iyi bilip yaşamaları yetmiyor. Bu gerekli. Bu bütün bir insanlığa örnek olunacak. Ama aynı zamanda Müslümanların dışındaki hangi dinden olursa olsun diğer insanları da İslam'a davet etmeleri gerekir. Onlara hakkı tavsiye etmeleri gerekir. Yanlıştan onları alıkoymaya çabalamaları gerekir. Burada gelecek olan bütün masraflar, zorluklar, sıkıntılar, hatta belalar, musibetler, eziyetler, işkenceler, bunlara sabırla katlanacak, dayanacak, direnecek ve vazifesine devam edecektir. Tabi bu sözlerim size hemen Asr suresini hatırlatıyor değil mi? Bismillah. Vel asri Asra yemin olsun, zamanı külle yemin olsun ki innel insane lefi husrin. İnsan zarar ziyan içinde, hüsran içindedir. İlla şunlar hariç. Bu zarardan, bu ziyandan, bu hüsrandan kurtulanlar ellezine amenu, iman edenler yeterli mi? Hayır. Ve amilus salihat, salih amel işleyenler. Daha ve tavasav bil hak. Karşılıklı birbirlerine hakkı tavsiye edenler. Hakkı tavsiyeleşenlerdir. Bu da bir vazife. Bu da yetmiyor. Ve tavasav, karşılıklı tavsiyeleşirler birbirlerine neyi? Sabır, sabrı tavsiye ederler. Yani insanları İslam'a davet etmek zor. Eğitim, öğretim işleri çok zor. Hatta az önce dediğimiz gibi şahsi zorluklarından, masraflarından, sıkıntılarından vazgeçtik. Bir kısım insanlar sizin bu davanızı yok etmek ve kendi batıl davalarını, dinlerini yaşatmak için sizinle savaşacaklar yani. Bu işin bir eziyet tarafı, işkence tarafı, harp tarafı, savaş tarafı, ölüm tarafı da vardır. E bunlara da sabredilecek. Bunlar vardır diye davadan vazgeçilmeyecek yani. Değerli kardeşlerim, ümmet içinde herkesten bu görevi yerine getirmesini beklemek herhalde bir hayal olur. O zaman ne olacak? Bu işi yapacak özel davetçiler, tebliğciler, eğitimciler, mürşitler, vaizler, nasihatçılar, İslam alimleri yetiştirmek gerekir. Aynı Ali İmran suresinin bir ayeti kerimesinde buyuruyor: وَلْتَكُمْ مِنْكُمْ اُمَّةٌ يَدْعُونَ اِلَى الْخَيْرِ. İçinizden hayra davet eden bir topluluk bulunsun. Herkes dini hakkıyla öğrenip bütün taraflarıyla belki yaşayamaz, başkalarına anlatamaz. Şimdi kendilerini ilgilen kısımlarını öğrenirlerse çoğu insan için yeter. Halk için öyledir. Ticaret, tüccarların işi, onlar ince meseleler öğrensin. Bekarlara evlilik, boşanma, nafaka işlerinin e, öğrenecek tarafı yok ama evlendikleri zaman öğrenmeleri lazım. Biz buna ne diyoruz? İlmu hal, yani içinde bulundukları halin ilmi.
Şimdi bütün Müslümanlardan İslam'ı gayrimüslimlere, diğer ülkelere gidip davet etme vazifesi beklenemez. Ama bunun için o ümmetin bir vazifesi var. Yapacağı bir vazifesi nedir? Kendi aralarından bu işi yapacak bir topluluğu çıkartmak, yetiştirmektir yani. Bu ümmete toptan düşen bir görev, bu açıdan ümmete bir farz-ı ayındır. Ama ferden fert herkese değil, farz-ı ayın, farz-ı kifaye. Fakat toptan ümmete bir farz olduğunda da şüphe yoktur. Evet, bu kadroyu yetiştirmek, bunun için gerekli olan okulları açmak, eğitimini yapmak biz Müslümanlara bir farz-ı ayındır ama yetkili insanlara da özellikle düşer. Ya da cümleyi şöyle değiştirelim. Bütün bir topluma farz-ı kifayedir. Fakat vazifeli olan insanlara özel olarak farz-ı ayındır. Dolayısıyla ümmetin her bir ferdi dini dava haline getirecek. Yani ben bu dinim için ne yapabilirim? Bunun kaygısını çekecek. Ne yapabileceğini hem kendisi tefekkür edecek, bunu en iyisi kendisi bilir, hem de bu konuda bilgili insanlardan danışarak bilgi alacak. Yani ben dinime hizmet etmek istiyorum. Bana düşen ne olabilir, ben ne yapabilirim diye. Hem kendi tefekkür, düşünmesi, araştırması, hem de istişare, akıl danışması. Değerli kardeşlerim, bütün bunlar aslında bir bilinç olduğu kadar günahlarımıza da bir kefarettir yani. Derecelerimizi Allah Celle Celaluhu katında kat kat artıran bir konudur. Men yef'al su'en yücze bih ayeti indirildiğinde sizden her kim bir kötülük yaptığı zaman mutlaka onun karşılığını görür ve cezalandırılır. Ashab-ı kiram ağladı. Ebu Bekir Efendimiz de ağlıyordu. Niye ağlıyorsun diye Peygamberimiz sorunca buna nasıl gücümüz yeter? Ya Resulallah. İsyan mı ediyorsunuz dedi Peygamberimiz latife. Hayır ya Resulallah, korkuyoruz dedi. Altından nasıl kalkarız yani? E değerli kardeşlerim, ma la yutak, yani altından kalkılamayacak yük İslam'da yok. La yükellifullahu nefsen illa vus'aha. Allah hiçbir nefse ancak vus'u kadar, götürebileceği kadar yük yükler. Peki buradaki ceza nedir? Değerli kardeşlerim, Peygamberimiz buyurdu ki, sen İslam için kaygı çekiyorsun ya, Kendi evlatlarına helal rızık yedirmek için kaygı çekiyorsun ya, düşünüyorsun ya, nasıl ederim, nasıl yaparım. Bütün bu kaygılar, bütün bu düşünceler, bütün bu tefekkürler, hepsi sizin o günahlarınızı sildiren, günahlarınıza kefaret olan, Allah katında derecenizi kat kat yükselten ve sizi manen Cenab-ı Allah'a yaklaştıran manevi yakınlık sebebidir diyor. O yüzden değerli kardeşlerim, namaz nasıl bir ibadetse, oruç, zekat nasıl bir ibadetse, Kur'an okumak, zikrullah, tesbih çekerek la ilahe illallah demek nasıl bir ibadetse, bir Müslümanın ben İslam'ın insanlar tarafından duyulması, öğrenilmesi, yaşanılması, gayrimüslimlerin İslam'a davet edilmesi için ne yapabilirim? Maddi manevi, parayla, pulla, beden gücüyle ne yapabilirim diye tefekkür etmesi, bunu düşünmesi, bunun kaygısını çekmesi, işte bu kadar büyük bir ibadettir. Allah Celle Celaluhu yar ve yardımcımız olsun. E, ben de Müslümanım demek ciddi bir iştir. Gayret ister, çaba ister. Allah muvaffak eylesin. Hoşça kalın ve selam.